Tekrar herkese merhaba. Sevgili hanımlar, bugün yine çok güzel değişik bir model göstereceğim size. Bakın yine ipim lif ipi. Örnek göstereceğim için ben lif ipi kullanıyorum. Siz istediğiniz ipi kullanabilirsiniz. Tığımda bir nokta altı milimlik. Benim elime böyle yattığı için ben bu tığla yapıyorum. Siz elinize uyan tığla yapabilirsiniz. Öncelikle on tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, on. Çektiğim zinciri birleştiriyorum. Şöyle bir halka haline getireceğim. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Tığımızı dolamadan hemen oluşturduğumuz halkanın içerisinden bakın bir ilmek aldım. İkinci ilmek, üçüncü ilmek, dört, beş, altı, yedi. yedi kere fıstık yapar gibi uzatıyoruz ve hepsini birden kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyoruz. Hemen bakın dibine sabitliyoruz. Bir zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum arka tarafını. İpliğimi uzatıyorum. Şöyle bir santim kadar uzatıyorum ve bakın şu beş zincirli bölümümüze tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hepsini birden topluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Yine dibine sabitliyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Yine örgümü çeviriyorum. İpliğimi yine bir santim kadar uzatıyorum. bir, iki, üç, dört, yedi defa çıkarıyorum. Hepsini birden toplayıp iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyoruz ve hemen yanına bu şekilde sabitliyoruz. Bir zincir çekip yine örgümüzü çeviriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, Tam yedi defa çıkarıyoruz. bir, üç, dört, beş, altı zincir çekiyoruz ve bu şekilde sabitliyoruz. Bir zincir çekiyorum. Tekrar bir tane daha göstereceğim. Bu şekilde istediğimiz uzunlukta yapacağız ve üzerine örneğimizi kuracağız. Şimdi son bir tane daha yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, bu şekilde istediğimiz kadar büyüteceğiz. altı kere dolduktan sonra kapatıp zinciri çekip dibine batıp çeviriyoruz, devam ediyoruz. Bir sağa, bir sola, bir sağa, bir sola yaparak istediğimiz uzunlukta yapalım. Daha sonra bu kenarlardan örneğimizi kuracağız. on tane zincir çektim. Tam şuraya birleştiriyorum sık iğne ile. Tekrar on tane zincir. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar tam şu araya birleştiriyoruz. bir, iki, üç, dört, on. on tane zincir. Tekrar araya. Bu şekilde birleştirerek geçelim sıranın sonuna kadar. bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, dokuz, on. on zincir çekiyoruz. Bu şekilde sabitliyoruz. Sıranın sonuna kadar bu şekilde yapalım. Daha sonra üzerine devam edeceğiz. Evet, sıranın sonuna kadar onar zincir çekerek sabitledim. Bu zincir sayısını siz isterseniz bir tane eksik veya bir tane fazla da yapabilirsiniz. Elinizin ayarına göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi tekrar bir zincir çektim, örgümü çevirdim. Bakın çektiğim zincirin içerisine üç tane sık iğne yapacağım peş peşe. iki, üç. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hemen şuradan bir sık iğne ile sabitliyorum. Bir tane sık iğne, bir, iki, üç zincir.
Yaptığım sık iğnenin bakın şu ön kanadından, ön iki kanadından alıyoruz ve sık iğne ile sabitliyoruz. Bir sık iğne, bir, iki, üç zincir. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. üç defa aynı işlemi yaptıktan sonra kalan zincirimize üç tane daha sık iğne yapıyoruz. Diğer tarafa geçiyoruz. Yine üç tane sık iğne, bir, iki, üç zincir, bir sık iğne, üç zincir, bir sık iğne, üç zincir. Bakın tam şuraya sabitliyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi kalan zincirimize üç tane daha sık iğne yapacağım. Yine sol taraftaki on zincirli bölümümüze geçiş yaptım. üç tane sık iğne, üç zincir, bir sık iğne ile sabitliyoruz. Bir sık iğne, bir, iki, üç zincir. Bu kısmını da bu şekilde tamamlayalım sıranın sonuna kadar. bir, iki, üç zincir. Araya bir sık iğne, üç zincir sabitliyorum. Araya bir sık iğne, üç zincir sabitliyorum. üç tane sık iğne yapıp devam ediyoruz. Bakın kenarlarında bu şekilde geçeceğiz. Sıranın sonuna kadar yapalım. Diğer tarafa geçiş yapacağız. Sırayı tamamladım. Şimdi karşı tarafa geçiş yapacağız. iki, dört, altı tane zincir çektim. Bakın tam şu köşeye sık iğne ile sabitliyorum ve on tane zincir çekeceğim yine. iki, üç, dört, beş, sekiz, dokuz, on. on zinciri çekiyorum. Yine şuradaki araya bir sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, on zincir çekiyorum. Bu araya sabitliyorum.
on zincir ve araya sabitliyorum. Dediğim gibi biraz önce de söylediğim gibi bu zincir sayısını elinizin sıkılığına göre bir tane azaltıp veya bir tane çoğaltabilirsiniz. Yine buradaki üst kısımdaki gibi on tane zincir çekip sıranın sonuna kadar devam edeceğim ve üzerinin aynı şekilde fıstıklarını yapacağız ve örgümüzü tamamlamış olacağız. Evet, örneğimizin bitmiş hali bu şekilde. Arkası önü olmayan bir model. Her iki tarafı da aynı şekilde. Umarım örneğimizi beğenmişsinizdir. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.